Deminki gibi bir şeyle halledebilirim.
Ee, kinoa salatası.
Kinoa salatası yapacağız. Salatayla beraber yanında küçük de bir sos da hazırlayacağız.
Hmm.
Evet.
Sosu nasıl hazırlayacağız merak ettim. Şimdi malzeme listesini sayacağım ama.
Sosu tabii ben bahsedeyim mi sostan?
Bahset.
Sosu tabii ki de zeytinyağı kullanacağız.
Hı.
Hem daha sağlıklı hem ben salataya daha çok yakıştığını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Zeytinyağı ile beraber limonun kabuğundan yardım alacağız.
Hı hı.
Limon kabuğunu atacağız içerisine. Biraz nar ekşisi atacağız.
Hı hı. Evet.
Biraz tuz ve çok az da limon suyu atacağız.
Tuz. Kapyamız var burada.
Kapyamız var. Onları da salatanın içine fasulyeyle beraber, kapya ile beraber salatayı da onlarla beraber yapacağız.
Hı hı. Evet. Şimdi biz program olarak özellikle Oğuzhan birkaç gündür böyle yani yaza girdiğimizden beri yani Haziran ayından itibaren salatalara böyle zeytinyağlara işte daha çok ağırlık verdik.
Evet.
İnsanlar artık böyle et türü, tavuk türü çok fazla
Deminkilerinde.
Hı, aa evet verin.
tüketmek istemiyorlar. Daha çok böyle diyoruz ki hem diyete uygun olsun hem de hafif olsun hem de uygun, daha uygun oluyor.
Evet. Hafif olsun. Evet.
Yeşilliği al, yıka, koy dolaba, doğra. Ha, kabuğunu da kullanacaksın.
Ha, limonun kabuğunu da kullanacağım.
Tamam. Ben de malzemeyi sayıyorum o zaman. Bir çay bardağı kinoamız var. Bakın ıslattık, böyle yumuşadı. Ee, yarım demet Akdeniz yeşilliği, yarım demet roka, yarım demet tere, bir su bardağı Meksika fasulyesi, bir tutam maydanoz, üç adet közlenmiş kırmızı biber. Salatanın özel sosu için ise yarım limon, bir yemek kaşığı nar ekşisi, bir limon kabuğu rendesi, zeytinyağı ve tuzdan oluşan bir malzeme listemiz var. Kabuğunun da vermiş olduğu o güzelliği biliyorsunuz ama ne diyoruz e, Oğuzhan? Çok beyaz yerine girip acı yapmasınlar.
Evet, yapmıyoruz.
Hı.
Evet.
Ben dün de onu söylemiştim yaptığım bir tarifte. Hani bazen diyorlar ki neden acı oluyor? Bu limonun <clears throat> bakın Oğuzhan hiç girmedi. Beyaz kısmı gözükmüyor. Bu limonun hafif beyaz kısmına girdiğinizde limonatalarınız da aynı şekilde acı oluyor.
Acı oluyor.
Maalesef yaptığınız soslar da acı oluyor. O yüzden sadece biz sarı kısmını rendelemenizi istiyoruz. Yani incecik böyle keskin bir rendeyle. Değil mi Oğuzhan?
Evet.
Vallahi süper. Tam böyle kendime denk bir şef buldum.
<laughs> Teşekkür ederim.
Her şeyi beğenmiyoruz, her şeyi yapıp yemiyoruz. Ama damak zevkimize güveniyoruz. Vallahi süper. Benim patatesçiklerim ne oldu bakayım?
Alıyoruz onları artık.
Oo, bak bak bak. Bu nasıl güzel oldu böyle be.
Bekle değil.
Aman ya Rabbim. Bak, kütür kütür oldular.
Hı, valla.
Bak tıkır tıkır ediyor.
Artık toplayabiliriz. Gel.
Görüyor musun? Bir, bir havlu pişti atıversenize Emine aşkım.
E, içeri vermeyeceğim salatana, hiç yağ vermeyeceğim.
Ama bence çok...
Sen bilirsin.
Bir tık böyle çektireyim ben.
Okey, nasıl istersen. Gel.
Hiç yağ vermeyeceğim için.
Oğuzhan anlat yaparken.
Tabii.
Ne koyduk oraya?
Ee, salata sosunu hazırlarken limonun kabuğunu kullandım. Suyunu sıktım, içine attım. Nar ekşisi ekledim biraz.
Tamam.
Nar ekşisinden sonra çok az da tuz attım içerisine.
Tamam. Tamam ablacığım.
Şimdi onları birbirine böyle geçecek şekilde karıştırıyorum. En son salatayı hallettikten sonra salatanın üzerine böyle bir lezzet olsun diye atacağız salatanın üzerine.
Tamam. Hmm.
Evet.
Sosu böyle önden çırpıyorsun, hazırlıyorsun. Daha güzel oluyor tabii.
Evet. Kenarda tabii hazır olması daha iyi.
Hı hı.
Zaten çalıştığımız yerlerde bunlardan büyük yapıyoruz böyle. Bu ve buna benzer şeylerden.
Hı hı.
Salataları servis ederken üstlerine verip
Ama senin eline gelmesin.
Eskiden böyle kapağı alıp elimize.
Ay evet.
Ama eskiden sanki daha çok sıçrardı. Artık sıçramıyor. Çünkü ben küçükken annem yaparken yaklaşma gözün çıkmaya sıcak, yanacaksın, yanacaksın derdi.
salatanın yeşilliklerine geçiyorum şimdi de.
Tamam.
Yeşillikleri demin bahsettiğimiz gibi Akdeniz yeşilliği, roka, tere bunları kullanacağız. Çok fazla parçalamayacağım yeşillikleri.
Bence de ya.
Hem salatada büyük büyük olsun istiyorum.
Vitamini kaçmasın.
Evet.
Bence de parçalama.
Şuradan bir eldiven yardımıyla. Çok fazla bıçakla kullanmayabilirim.
Tabii. Bir kap alalım karıştırmak için Serpil Hanımcığım.
Ee, vermedim mi sana ben olsam?
Şey için yeşillikleri böyle.
Yok aşkım.
Ha okey.
Şöyle bıçakla sadece dipten kökünü alacağım. Geri kalanını da elimle beraber böyle söğüş gibi büyük parça parça halledeceğim.
Buyurun efendim. Şunları ben alayım mı? Tuzla da işim bitti galiba. Ay Allah.
Bakayım İbrahim görebiliyor musun?
Sana çok.
Görüyor şu an. Tamam. Evet buyur kardeşim.
Şöyle aldım.
Hı.
Ellerimle yapıyorum çünkü böyle söğüş gibi olması daha hoşuma gidiyor. Hem ağza geliyor.
Kesinlikle salata zaten böyle doğranır.
Hem de bıçak kullanmamız gerekiyor.
Öldürmeyin vitamini.
Evet.
Ya da bu ahşap bıçaklar ben Balıkesir'den almıştım.
Hı hı.
O çok güzel oluyor. O da vitamini öldürmüyor. Zeytin ağacından değil mi Serpil bıçağı almıştım.
Şunları ayırdım.
Evet evet o çok, bir de şeyi güzeldi.
Aynen.
Sadece şöyle kalın kökünü alıyorum.
Evet orası biraz sert gel gelmesin diye.
Bir tık bazen acı da gelebiliyor.
Hı hı.
Onları da engellemek için.
Evet. Nasıl kütür kütür biliyor musunuz?
Evet.
<laughs> Sesi değil mi?
<laughs> Harika değil mi?
İnsan böyle tok ağzıma. Ben eskiden salata da sevmezdim. Ya nasıl bir... <laughs> Benim anam benden ne çekmiş?
Bismillahirrahmanirrahim.
Kurban olurum ya.
Vallahi. Bak ben sana söyleyeyim, Ömer kesin sana çekmiş o konuda.
Ama babası da öyle sevmiyormuş.
Ya.
Aa, o da çok yemek ayırıyormuş.
Ay tabii işte sizin, sizin çocuğunuz da öyle oldu. Aa, Ömer'e kızmamak lazım.
Şöyle yaptım.
Bir yere çekecek çocuk.
Küçükken sonradan iştah oturmuş. Onun da benim de evlendikten sonra ne bulursan yemişiz. Ne yapacak bir şey
Roka,
<laughs> Ne güzel.
yok.
roka ve tereleri alıyorum. Roka ile tereleri de mümkün olduğunca saplarını kullanmamaya çalışacağım.
Hmm.
Yaprak yaprak kullanacağım.
Acı olmasın diye mi?
Evet, acılığını biraz kesmek için. Hem de böyle yerken o sap hoş gelmiyor gibi geliyor.
Hı hı.
O yüzden saplarını almıyorum.
Doğru. Doğru şefim.
Ama isterlerse bu sapları suda haşlayıp böyle bir detoks suyu gibi.
Ben bunu bir de böyle limon sıkıyorum ya üstüne. Bu çok güzel oluyor ya.
Evet, harika olur.
Bak şöyle. Bu ama yeşil olmadı, sararmış. Serpil sararmış rokalarımız.
Aa mis gibi Yüksel Eser aldı geldi vallahi yeni.
Şöyle.
Yüksel Eser aldı geldi.
Çok güzel.
Yani
Reklamlar.
Roka, limon, tuz.
güzel anlamında söylüyorum.
Tertemiz aldı adam.
Hayret ilk defa Serpil beni satmadı.
Ama ya ben onu yapmam ki bir kere. O da biliyor bunu şimdi. Bana şey yapıyor. Yardım edeyim mi sana?
Acıydı. Hı.
Teşekkür ederim. Şöyle.
Acı geldi.
E, şeyi ne yedin? Roka mı tere mi?
Bilmiyorum ki. Ne bir şey aldım oradan.
İkisi de baharatlı.
Ee, bu tere tere tere.
İkisi de baharatlı bitki bunlar.
Yaktı zencefil gibi.
Acı tabii yakar. Annesi kendinden aromatik.
Hmm, şey zencefil tadı var terede. <clears throat>
Ne ki?
Ver çocuğumun ağzına Serpil.
Kendinden, kendiliğinden aromatik bunlar.
<laughs> Ver Oğuzhan'ın ağzına Serpil.
Yok, Oğuzhan biliyordur şimdi.
Sen roka yiyeceksin.
Heyecan ablası.
Evet tamam. Çekelim İbrahim Kerem'i.
Kim yiyecek?
<laughs>
Dur gel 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 gel. Hadi gel.
Şey olur, yeterli olur bence.
Kerem normalde yemez yani.
Burayı kullanmayabiliriz.
Dur sağ elimle vereyim, şifa olsun.
Merak ettim.
Yiyecek misin?
Nasıl bu?
Aç.
Aa, baharatlı.
Yiyeceksin. Ekrana çıktın çiğne. <laughs> Çiğne ekrana çıktın, yiyeceksin.
Güzel.
Beğendin mi?
Güzel.
Ne yapsın çocuk?
Yutacaksın ama yutmadan gidemezsin.
Ben kaçıyorum.
Maydanozları atıyorum.
<laughs> Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Maydanozlarımı ekliyorum.
Tamam ablacığım.
Maydanozların da sapını kullanmamaya gayret gösteriyorum.
Hı hı.
Şöyle sadece sapları kalıyor. Biraz maydanoz ekliyorum.
Yüzüne ne oldu öyle senin?
Çok beğenmiş annesi. Bak mis diyor.
Ya öyle her şeyi atlamayacağım. He he.
Şöyle.
Evet, maydanozları da elle kopardıktan sonra ne yapacağız?
Maydanozları da kopardıktan sonra közlenmiş kapya biberlerim var.
Kapyamız var. Tamam.
Onları böyle güzel bunun içine uyum sağlayacak şekilde doğrayacağız.
Onları da doğrayalım bence.
Ekleyeceğiz. Tamamdır.
Evet, kapyaları da közledik. E, kabuklarını aldık üstünden ve incecik doğruyoruz. En sonunda galiba kinoayı koyacağız ve fasulyeyi koyup servis.
Evet. Bunları böyle çubuk halinde koyabilirim.
Aa, ne güzel.
Çatala gelsin istiyorum.
Aynen, zaten salata da büyük.
İçindeki her şey de yeşil, kırmızı renk olarak da çok güzel gözüküyor içinde.
Ufaltmayalım. Bugün iki tane muhteşem salata tarifi verdik. Kesinlikle şimdi patates de gelsin. Ben de benim e, salatanın sosunu tamamlamış olacağım. E, limon şeyimizi kirlet şey yapmadıysak Serpil kullanabilir miyim?
Burada burada. Bak.
Aynen.
Duruyor hala tezgahın kenarında.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şöyle. Evet, Oğuzhan'ın kapya biberlerini de ekledik.
Hı hı.
Şöyle bir harmanlayacağız ve sonrasında salata tabağımıza alacağız. Benim patatesler de hazır gibi gözüküyor. Evet.
Sıkıyoruz şöyle güzelce. Hani güzeldi? Hmm. Yaktı. Yaktı tere. Tere zencefil gibi.
Şey ya, ondan aslında biliyor musun?
Fasulyelerimi ekliyorum.
Çok da lezzetlidir.
Evet, fasulyeyi de koyduk.
Şöyle.
Sosumuzu daha dökmedik Oğuzhan. Onu koyacağız.
Evet. En son onu da atacağım.
Heh.
Kinoaları da ekliyorum. Şöyle göstereyim hatta.
Süper. Sol elini çok kullanıyorsun Oğuzhan.
Oğuzhan koy hepsini.
Evet, ben galiba bu programda uğradım. Ben solak olabilirim ya. <laughs> Şu an burada fark etmiş olabilirim.
Ha, evet ya. Şu an ben fark ettim yani. Benden kaçmaz ablacığım.
Şöyle. Vallahi kaçmadı. Benden kaçmış, sizden kaçmış o kadar.
Yani aynen öyle.
<laughs>
Benden kaçmaz.
En son hepsini ekledikten sonra da salata sosumu da ekleyeceğim üstüne. Çok az böyle kendim elimle çevireceğim onu.
Tamam. Tamam bir tanem. Koyalım onu da.
Hatta sosun içine zeytinyağını da ekleyelim isterseniz. Hepsi bir böyle.
Ha ses. Tamam getir. Bakın efendim. İbrahim çekiyor. Şöyle bakın birazcık da zeytinyağı. Oo, nasıl güzel oldu.
Şöyle.
Şöyle. Rengi de böyle hafif şey gibi oldu. Sen dök istersen.
Olur.
Sen tamamla salatanı.
Şöyle sosu döküyorum.
Vallahi Oğuzhan beğendim seni kardeşim.
Teşekkür ederim. Ben de çok memnun oldum.
Başarılarının devamını diliyorum. Harika bir program oldu. Son beş dakika ben de şu patatesimi alayım artık.
Teşekkür ederim.
Ha? Neymiş öyle her şeyi atlamayacak. Oturacağım Mustafa abinin yanında. Koşa koşa kameraları çıkacağım diye geldin yeşillik yemeğe.
El kızartmacı.
Salatamı karıştırıyorum. Hepsi birbirine geçecek şekilde. Şöyle. Sosu da yesin.
Sanki evde yemek yapıyorum. Şu an öyle hissettim Kerem sayesinde. Sanki evde yandan Kerem geliyor. Mız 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 mız. Ne? <laughs>
<laughs> Yoğurdu üfleyerek ya.
Yoğurdu üfleyerek yiyorsun şu an. Evet, bu patates. Şimdi Oğuzhan'ın salatası hazır. Serpil Oğuzhan oraya servis etsin. Onun bir tanesi daha varsa ben de patates salatasını koyayım. Serpil bir de çatal isteyeceğim. Limonumun içerisine bakın e, nane, toz şey pul biber, tuzu koydum.
Al canım bu senin.
Şöyle.
Oğuzhan sen de buraya alabilirsin.
Evet, Oğuzhan'ın
Tabaklayabilir miyim?
Evet lütfen.
servisini şurada yapalım. Hı.
Tamamdır.
Şöyle karıştırıyorum. Çok azıcık zeytinyağı ilavesi yapacağım ben de. Var ya iki tane bomba salata. Zafer bugün senin menün. Diyettesin ya ablacığım bak.
O patatesi yesin, ben kinoa yiyeceğim. Çok özür dilerim.
Estağfurullah, problem yok.
Çok da açım iyi oldu diyor. Ay kıyamam ablacığım.
Diyelim.
Kinoalı bir salata hazırladı Oğuzhan. İçerisinde çok güzel lezzetleri e, birleştirdik. Özel bir sos yaptık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.